Sır. Nazenîn Leylâmıza başka hâl olmuş bugün. Gönlümüz devletinde ihtilâl olmuş bugün. Gül yüzün bizden dönüp gitmiş ağyarımıza. Ol sebepten kavuşmak bir hayal olmuş bugün. Burcumuzdan bayrağı indirmiş elleriyle. Bülbül-ü şeydamızın dili lâl olmuş bugün. Ahımız yangınıyla sunulmuş dilekçemiz, şu kanlı gözyaşımız arzuhal olmuş bugün. Demiş ki, kurban olan darıma doğru gelsin. Bu sözü gör, nice bin cana mal olmuş bugün. Cefalar hançeriyle yarelenmiş yiğitler, kanları haram iken hep helal olmuş bugün. Ol yarı dilaramız koymamış aklı başta, sevdası aşıklara ilmihal olmuş bugün. Velakin nice münkir bir cefa gördüm diye eylemiş küfre rıza, ehli dal olmuş bugün. Nice kitabı kamus yitirmiş manasını, mütevatir haberler kıylukal olmuş bugün. Kem nazar kıldı deyu yâre buhtan edilmez, çok günahlar edilmiş, çok vebal olmuş bugün. Ahmet'im, sen sırrını aleme faş eyleme. Zira ki ar-u iffet paymal olmuş bugün.